Kıymetli arkadaşlarım hepinize merhabalar. Süre içerisindeki güncel personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Farklı kurumlardan ilanlar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu videomuzda da Ticaret Bakanlığı'nın yapmış olduğu ilanı sizlerle paylaşacağım. 988 personel alımı gerçekleştirilmiş olacaktır. Henüz kılavuz yayınlanmadı arkadaşlar. Sadece hangi branşlarda alım yapılacak bu konu hakkında bilgi sahibi olmuş olacağız. Baktığımız zaman 865 sözleşmeli personel alımındaki dağılımda muayene memuru alanında 200, gümrük muhafaza memuru alanında 550, 50, mühendis alanında 30, büro personeli alanında 30, gemi adamı alanında 20, destek personeli şoför alanında 35 kişilik alım gerçekleştirilecektir. 123 kişilik kadrolu personel alımına baktığımız zaman tüketici hakem heyeti raportörü 50, kaptan 13, makinist 20, satış memuru alanında 6, vezindar alanında 4, ambar memuru alanında 30 kişilik alım gerçekleştirilmiş olacaktır. Süreç başladığı zaman kılavuz yayınlandığı an sizlerle paylaşmış olacağım arkadaşlar. Videolarımızı beğenerek kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olarak tüm personel alım duyurulacaktır ve süreçteki güncel duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.